Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel günler geçiriyorsunuzdur. YouTube kanalımdan bayağıdır bir şey yapmıyordum. Artık yani burayı çok boşladığımı fark ettim. Ve bir şeyler yapmam gerektiğini düşündüm. Ee, o da ne yaptım? Şimdi e, önceki videolarda dikkatimi çeken bir konu oldu. E, daha çok cilt bakım ürünleri, yani ürünlerden aldığımız feedbackleri daha fazla izlediğinize dikkat ettim. Aslında ben kullandığım ürünlerin çoğunu Instagram'da zaten geri dönüşlerini mutlaka yapıyorum. Orada daha fazla video çekiyorum. I G T V videoları çekiyorum, Reels'lar çekiyorum, videolar çekiyorum, hikayelerime, e, storylerime paylaşım yapıyorum. Oradan beni takip ederseniz aslında e, daha çok hakim olabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama buradan şu yaz boyunca e, aileme katılan <laughs> ürünleri size tanıtmak istiyorum. Belki de önceki videolarda bir iki tanesini mutlaka görmüşsünüzdür. Ama ben bu videoya tekrar almak istedim. Çünkü uzun süre kullanım, e, yani neyi beğenip neyi beğenmediğimizi gösterdiğinde daha iyi oluyor. Çünkü yani bir ürünü bir ay içinde kullandığınız zaman o üründen net bir şey alamıyorsunuz. O yüzden e, yani böyle ara ara çekmek özellikle cilt bakım ve saç bakım ürünlerinde çok daha yararlı olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bir ay iyi gelebilir, ikinci ay kötü gelebilir o ürün. Ee, o yüzden sürekli sürekli bir feedback yapmak çok daha iyi olabilir. Şimdi çok uzatmadan başlamak istiyorum. Çünkü bayağı bir ürünümüz var ve bayağı bir ürün denemeye çalıştım. Ee, umarım bu ürünler de bana faydalı olduğu kadar size de faydalı olur diye düşünüyorum ve başlıyorum. Bu arada saçlarım falan yani çok şey değil, çok bakımlı değilim ama işte bakımlıyım, değil mi? Evet, öncelikle şöyle küçüklerden, önümden, önümdekilerden başlayayım. Şimdi arkadaşlar yaz aylarında biliyorsunuz ki saçlarımız inanılmaz kuruyor ve neme ihtiyaç duyuyor. Keratine ihtiyaç duyuyor, vitamine ihtiyaç duyuyor. Aklınıza ne gelirse ona ihtiyaç duyuyor. Hele ki sizin de saçınızda boya, balyaj gibi bir durum varsa inanın keratin, vitamin tarzı şeylere daha fazla ihtiyaç duyuyorsunuz. Ee, Elips'in bu kapsüllerinden aldım ben. Aslında bunu ilk defa denedim. Ee, Yani hangisi doğru üründe emin değilim. Yani mesela keratinlisini aldım, vitaminlisini aldım. Ama iyi ki de böyle almışım. Çünkü e, yani saçımız yazdan çıktıktan sonra o denize giriyoruz, işte güneşe maruz kalıyor ya, saçımızın çok fazla vitamini gidiyor yani. O yüzden ben hepsini karıştıra karıştıra kullandım. Şöyle göstermek istiyorum size. E, şundan dört kapsül kaldı, bundan bir kapsül kaldı. Bayağı haftada iki kere kullanıyorum arkadaşlar. Çok memnun kaldım. Memnun kalmamın sebeplerine gelince ondan bahsedeyim. Öncelikle saçıma inanılmaz bir hacim verdi. Onu söyleyeyim. Ee, canlandırdı ve parlattı. Saçı böyle sanki daha gürleştirdi. Yani ben o izlenimi aldım. Ve gerçekten de inanılmaz kokuyor. Ve en önemlilerinden bir tanesi, özellikle bir tanesinde onu söylemek istiyorum size. Jojoba yağı var. Jojoba yağı e, aslında saçlarda, saçların uzamasında inanılmaz yardımcı olan ve besleyici bir özelliği var. E, özellikle o yağ olması daha çok ilgimi çekti. Fakat ama şunu söyleyebilirim ki saçında canlılık, parlaklık ve hacim oldu. Bunları büyük ihtimalle sürekli kullanacağım. Bunların başka başka olan modüllerini de almayı planlıyorum. Ki hani tam olarak eksiklik neyse her şeyi gidersin. Yani her eks- ne eksiklik varsa hepsini halletsin istiyorum yani. Saçlarıma özellikle e, bu aralar çok fazla özen göstermeye çalışıyorum. Evet, bunlar yani olumlu. Arkadaşlar Edin'in tanesi yirmi altı lira gibi bir fiyat. Bence mutlaka evinizde olması gereken bir ürün diyorum. Bunu kenara koyuyorum. Saçla başladık, saçla gidelim. Ee, Marc Anthony'nin e, bunun ismi Strictly Curls altın adı altında olan bakım kremi. Ee, bunlar aslında bizim adlandırdığımız yedi yirmi dört e, diye hani Pantene'in kullanırdık, işte Elidor'un kullanırdık falan. Ama ben bu ürüne aşık oldum arkadaşlar. Çok çok beğendim. Ee, kuru saçta, ıslak saçta inanılmaz bir bukle yaratıcı. Benim buklelerim çok sönmüştü arkadaşlar. Neden? Çünkü çok fazla saçımı kestirdiğim için ve ısıya çok maruz bıraktığım için. Yani fön çekiyorum, maşa yapıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum derken artık tabii ki de yani saç e, buklelerini yitirmeye başladı. Yani benim saçlarım eskiden acayip uzun ve yani bukle bukleydi. O kadar güzeldi ki ben kıvırcık saçı çok severim bu arada. E, bu yüzden yani ne kullanırsam kullanayım buklelerim yerine gelmedi. Fakat bu ürün buklelerimi yerine getirdi. Ve şampuanını da kullanıyorum. Şampuanı içeride kaldı, şimdi almaya üşeniyorum. Şöyle yakından da göstereyim size.
İnanılmaz güzel. Tek bir şey var arkadaşlar. İndirimsiz almayın. E, Watsons'larda, Trendyol'da yani indirimleri oluyor. Ben zaten burada tanıttığım birçok ürünü açıklamalar kısmında linkini koyacağım. Siz araştırmanız için, bakıp incelemeniz için koyacağım arkadaşlar. E, ama Watsons'larda çok sık indirime giren bir ürün. Şampuanında da şu güzellik vardı. Onu söylemek istiyorum. E, bir kere condition, yani saç kremi kullanmanıza gerek yok. Çünkü şeyin içinde, e, adını söyleyin, şampuanın içinde zaten mevcut. Bir de parafen yoktu sanırım bunlarda. O da en en önemli özelliklerinden bir tanesi, yanlış söylemiyorsam yani. E, işte sülfat yok, parafen, parafen yok. Yani çok sağlıklı bir ürün arkadaşlar. Bunu da yani kıvırcık saçlar için söylüyorum. E, çünkü bunun düz saçlar için olanı da var. Ben kıvırcık saçlı olduğum için kıvırcık saçlı olanlarından aldım. Ki çok hoşuma gitti. Şimdi bakıyorum e, saçla ilgili bunu daha önce de anlatmıştım. Ay sinek var. <laughs> E, Doktor Salon. Doktor Salon'un da şampuanları çok güzel. Fakat e, ben e, balyaj yaptırdıktan sonra şampuanı çok iyi gelmedi. Neden iyi gelmedi onu anlatayım. Çünkü şampuanı aldığınız zaman kendi isteğiniz, yani sizin saçınızın neye ihtiyacı varsa ona göre bir modül oluşturuyorsunuz ve ona göre size seti gönderiyorlar. Ben e, balyaj yaptırmadan önce aldığım için balyaj yaptırmadan önce çok iyi geliyordu saçıma. Ama şunu söyleyebilirim. E, şu an balyaj olduğu için saçımı kurutuyor. O yüzden e, zaten Marc Anthony'nin şampuanını çok beğendiğim için onu kullanıyorum. Ama Doktor Salon'un şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Saç dökülmesi sorunu yaşıyorsanız benim bayağı bir aza indirdi. O yüzden çok memnunum. E, ve ben saç serumunu, e, saç dökülme serumunu sürekli kullanıyorum arkadaşlar. Bundan da çok memnun kaldım. Yine saçlarla gidiyorum. Bu çok basit bir şey. Tangle Teezer. İnanılmaz güzel bir tarak arkadaşlar. Mutlaka mutlaka bir tane edinin. Çünkü saçları kırmıyor, elektriklendirtmiyor ee, ve saç dökülümünü çok çok aza indiriyor arkadaşlar. Bunu da zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Mutlaka edinmeye çalışın. Yani demeyin ben dedim zamanında ya bir şeye bu kadar para verilir mi yani? Ama inanın e, verilirmiş bu kadar para. Gerçekten mucizevi bir ürün. Evet, şimdi e, bakım kremlerine geçeceğim. Beğenmediğim bir ürünle başlayacağım arkadaşlar. Şimdi biraz iki iki anlatayım bunları, hatta çok daha iyi olur. Bir tane Cosrx, bir tanesi de Hemis'in. Arkadaşlar bunlar Biri aloe veralı e, güneş koruyucu kremi. Aynı zamanda tabii ki de makyaj bazı olarak kullanabilirsiniz. Bu yaz bu ikisini kullana kullana bir hal oldum yani. Hemis'in de aynı şekilde bunlar elli faktörlü koruyucuya sahip. Hemis'in en güzel taraflarından bir tanesi aydınlık bir cilt bırakıyor. Ee, ko, yani Hemis'i şöyle söyleyeyim. Hemis benim cildime çok yaradı. Yani hem aydınlık, daha sağlıklı bir cilt gösteriyordu. Ve koruyuculuğu bence e, Cosrx'tan çok daha iyi. Cosrx'ın da tabii ki de koruyuculuğu iyi. Ona bir şey söylemiyorum. Aloe vera olması artı bir durum. O da güzel bir şey. Fakat Cosrx'ta şöyle bir sorun var arkadaşlar. Cildiniz yağlıysa bu ürünü alın. Yani cildiniz kuruysa bu ürünü almayın. Bir de makyaj bazı olarak evet kullanılabilir. Yani aslında öyle bir şey yok. Bunun mesela Hemis'in makyaj bazı olarak kullanılabilir bir ibaresi var. Ama Cosrx'ta ben öyle bir şey görmedim. Ee, ve maalesef ben yani sabah akşam kullandığım için, yani güneş koruyucu sürekli kullanmaya çalıştığım için makyajımın altına da kullanmaya çalışıyorum. Ve Cosrx'da makyajın altına kullandığınız zaman kapatıcı e, beyaz beyaz lekeler oluşturmaya başlıyor. Hoşuma gitmedi anlayacağınız. E, arkasına bakıyorum özellikle, ya zaten bunlar maalesef Çince falan <laughs> yazdıkları için çok fazla bir şey anlaşılmıyor. Ben genellikle sayfalarına girip detaylara bakıyorum. Ama Hemis'i sürekli alırım. E, bu çünkü hem makyaj bazı, bazı hem güneş koruyucu hem de sağlıklı bir cilt için. Ha bir de en güzel en güzel sebeplerinden bir tanesi, benim yaşımdaysanız, işte otuzlu yaşların üstündeyseniz bunlarda anti-aging özelliği var. Cosrx'ta yok maalesef. Cosrx'ı beğenmeyenler listeme alıyorum ama Hemis'i kesinlikle beğendiğim listeye alıyorum. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Hemis. Şimdi bir diğer ürüne geliyorum. Bunu daha önce anlatmış olabilirim. Tekrar anlatmak istiyorum. Çünkü uzun süreden beri kullanıyorum. Etkisi gün geçtikçe daha çok hoşuma gidiyor. Öyle söyleyeyim. By Wish Trend'in Green Tea Enzyme Powder Powder, evet, Powder Wash'ı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu toz bir peeling arkadaşlar. Bu ürün içinde green tea olması e, benim gibi sizin de kızarıklığa yatkın bir cildiniz varsa, işte bir iki saat yorgunlukta o cildinizde, o yani o yüzünüzde o yorgunluğu gösteren bir durum varsa, ki bende çok fazla oluyor. Özellikle bölgesel kızarıklıklar, çok olduğu için green tea sakinleştiriyor cildi. Cildi sakinleştirmesi de e, yani o yorulan cildinizi, yani o kadar iyi geliyor ki o yorulan cildinizi daha sağlıklı bir hale getiriyor. Yani cildinizi sakinleştiriyor ve o kızarıklıkları daha da aza indiriyor diyebilirim. Ben çok memnun kaldım. E, haftanın üç günü kullanılması öneriliyor. üç veya iki gün. Yani her gün kullanmanıza çok gerek olan bir ürün değil. Zaten haftada üç kere bile kullanmanız yetiyor da artıyor bile arkadaşlar. Ama green tea'nin e, cildimize olan iyiliği çok fazla. E, hatta green tea çayı bile içmek cildimizi daha da canlılaştırabilir arkadaşlar. O yüzden benim gibi bölgesel kızarıklıklara sahip, işte yüzünüzde o yorgunluk, sürekli gözüken bir yorgunluk varsa bu powder'ı almanızı tavsiye ediyorum. Çok memnun kaldım arkadaşlar. Buna muadil olarak Kozmetim var. Pudra şeklinde o da. Onu denemedim ama ondan da çok memnunlar. Ee, onun içeriğini incelemek lazım. Pek emin değilim. Bunda green tea olması özellikle, yani yeşil çay olması beni en büyük e, etkileyen şeylerden bir tanesiydi arkadaşlar. Evet, bu da çok iyi. Ha, şimdi bunu da bir önceki storyler, yani storyler diyorum, Instagram'dan alışkanlık. Ee, YouTube videolarımda söylemiş olabilirim arkadaşlar. Missha'nın Peel Off yağ bazlı makyaj çıkartıcısı, yağ bazlı yüz temizleyicisi diyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar bu ürün e, mutlaka yağ bazlı, yani bir sürü ürün var. Bu süper diyemem. Ama benim işimi görüyor mu? Görüyor. Çünkü neden şimdi yani bunu neden bu kadar fazla hani işimi görüyor mu görüyor niye diyorsun derseniz eğer. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Sabah veya da sabah akşam e, cildimizi mutlaka temizlememiz gerekiyor. Sabah akşam temizlersek zaten çok iyi. Koreliler diyor ki cildinizi ilk yağ bazlıyla temizleyin. Ondan sonra su bazlıyla temizlemeye özen gösterin diyorlar. Şimdi ben yağ bazlıyla temizliyorum ve Missha'nın bu peel off'unu aldım. Çünkü bu biraz ömürlük bir şey, onu söyleyeyim yani. Çok büyük şişesi var arkadaşlar. O bakımdan da çok iyi. Ee, bir de kolay kullanımı. Ee, o yüzden bundan aldım ve bu yağ bazlıyı cildime sürdükten sonra, iyi bir temizlemeyi yaptıktan sonra ben genellikle Foreo ile işte jel temizleme e, ürünüm var Shiseido'nun e, veya da şu Red Clay'ı kullanıyorum. Bu da Missha'nın arkadaşlar. Fakat bu kesinlikle kuru ciltler için iyi değil. Beni çok kurutuyor. O yüzden bunu çok fazla kullanmıyorum. Benim çünkü e, Çok kur, aşırı kuru bir cildim, cilt yapım yok yani. E, yani dediğim gibi su bazlı, işte böyle e, powder kullanıyorum ya da sonrasında. Yani iki bazlı bir temizleme yaptığım için e, yani bunu alın illa demem. Çünkü bir sürü yağ bazlı temizleyiciler var. Daha uygun fiyatlı var, daha pahalı fiyatlı var. Memnun muyum? Evet, memnunum. Benim işimi görüyor mu? Görüyor. Ama ekstrem bir olay yok yani bunda, peel off'ta. Ama e, yağ bazlının, e, yağ bazlı temizleyicinin en önemli, en en önemli şeyi o gözeneklerde birikmiş kiri çok rahat çıkartıyor. Şimdi derseniz ki ben bunu Instagram'da anlatmıştım aslında. E, neden iki bazlı ürün kullanmamız gerekiyor? Ya ben tek bazlı ürün kullanmak istiyorum derseniz anlayabiliyorum. Benim için de sıkıcı bir olay ama maalesef yapmamız gerekiyor. Çünkü diyor ki yağ bazlı diyor cildinizdeki gözenekleri tamamıyla temizler. Ama diyor yağ bazlı olduğu için sonrasında sen suyla bile yıkasan bir yağ kalıntısı bırakır diyor. O yüzden diyor bunu da diyor suyla temizlemeniz gerekiyor diyor. O yüzden dediğim gibi toz bir peeling olabilir. Foreo'nuz varsa kullanmak istediğiniz herhangi bir su bazlı jel olabilir. Bunlarla mutlaka arkadaşlar e, kullanın, edin yani. Bilmiyorum yani alın edin, öyle söyleyeyim. Temizleme işlemini de bu şekilde yapmanızı öneriyorum. E, gerçekten cildiniz daha parlak ve daha canlı ve daha sağlıklı gözüküyor. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Foreo zaten yani benim vazgeçilmezim. Ee, bir sonrakinde <laughs> parayı biriktirdiğim an direkt bunun büyüğünü almayı istiyorum. Ee, çünkü gerçekten çok iyi bir temizleme cihazı. Çok memnun kalırsınız yani. Evet, şimdi e, bu Red Clay'ı da söyledim. Red Clay'ı lütfen arkadaşlar, ya bu bayağı bildiğiniz, bu da bir temizleyici jel gibi bir şey. Ee, kuru ciltler kesinlikle almasın. Onu söyleyeyim. Çok fazla beni daha da kuru yaptı cildimi. O bakımdan çok hoşuma gitmedi bu ürün. Çok nadir kullanıyorum zaten. Ee, bir diğer e, yeni keşfimden bahsetmek istiyorum size. Kruidvat diye bir tane ürün var arkadaşlar. Bu ürün e, Hol- Hollanda menşeli bir ürün. Gül suyu arkadaşlar. Ben tonik olarak gül suyu kullanırım. Yani yıllar yılı bildim bileli tonik olarak gül suyu kullanıyorum. Aslında bu B H A'lar işte A H A'lardan almak lazım ama onlar çok hassas ürünler olduğu için ben gül suyunu tercih ediyorum arkadaşlar. E, ve çok da Yani ben bana göre gül suyu çok güzel ferahlatıyor, cildi genç tutuyor. Yani ayrıca e, yine gözeneklerde kirlilikleri de bayağı bir çıkartan bir ürün olduğu için gül suyu kullanıyorum. Genellikle ben otacığı yüzde yüz doğal gül suyunu kullanıyordum. Bunu tesadüfen Watsons'larda gördüm. Şişesi cam olduğu için çok hoşuma gitti. Deneyeyim dedim. Memnun kaldım. Güzel, hiçbir sıkıntı yaratmadı. Sadece biraz parfümlü olduğunu düşünüyorum. Ama e, ya parfümlü olması aslında işime gelmiyor. Bir daha alır mıyım? Emin değilim. E, sadece şişesi cezbettiği için aldım diyebilirim. Parfüm kokusu olmasaydı çok daha iyi olurdu. Böyle tarz ürünlerde yüzde yüz doğal kullanmak çok daha iyi. Ee, yani bunun da anlatıldığına göre hani doğal bir ürün ama yine de parfüm olması tabii beni biraz düşündürtüyor. Yani gül suyu kullanacaksanız otacıyı almanızı, yüzde yüz olanını almanızı tercih, yani önerebilirim arkadaşlar. Evet. Şimdi size efsane ötesi bir üründen bahsedeceğim. Ee, bunu aslında sonlara saklamak belki hataydı, bilmiyorum. Klairs'ın arkadaşlar Midnight Blue Youth Activating Drop ürünü. Bu ürün şöyle göstereyim. Mavi bir ürün. Maviliğinin sebebi tamamıyla blueberry, yani yaban mersini içermesi. Arkadaşlar siz de benim gibi otuzlu yaş ve üzerindeysiniz. Kırışıklıklarınız yavaş yavaş belirgin hale gelmeye başlıyor. Ee, gözlerinizin kenarlarındaki kırışıklıklar, ince çizgiler oluşmaya başlıyor. Ve ben de bu yüzden e, bu Klairs'ın bu ürününü aldım. İnanılmaz güzel yorumlar okudum bununla ilgili ama çok çok fazla güzel yorum okudum. O yüzden almak istedim arkadaşlar. Ee, ve gerçekten yani yüksek oranda e, kolajen içerdiğinden dolayı ince çizgilerinizi oluşumunu yavaşlatan bir ürün. Daha bir ay oldu alalı, belki de biraz daha az. E, mutlaka ikinci kutusuna geçtikten sonra tekrar bir feedback yapmak istiyorum. Çünkü bu dediğim gibi bu tarz ürünler e, uzun süre kullanılıp etkisi gözlemlenmeli. Ama dediğim gibi e, kolajen oluşturması ve yüzünüzdeki elastiketin azalmasını önleyen bir ürün bu yani. E, elastike yapısını güçlendiriyor.
Kolajen arttırımı yapıyor ve bunun sayesinde de ince çizgilerinizden, yani ince çizgilerin oluşumunu yavaşlatıyor arkadaşlar. Bu önemli. Sabah akşam kullanılmasını öneriyorlar. Ben genellikle kıyamıyorum. yirmi millik olduğu için genellikle yani ya sabah kullanıyorum ya akşam kullanıyorum. İkisinden birini yapıyorum arkadaşlar. Ee, bir diğer ürün, bunu söylemiştim daha önce de. Hemis'in Hydrogel Eye Patch, yani Rose Water, Water ürünü. Arkadaşlar bunlar gözaltı pedleri. Aslında sadece gözaltı pedi değil, sorunlu bulduğunuz bölgelerde e, işe yarayan bir şey. Kötü mü? Aslında değil. Ee, içinde parıltılar var. O yüzden cildinizi aydınlık gösteriyor. Ama bana göre bir iyileştirme yapmıyor arkadaşlar. Bu önemli bir durum bence. Yani iyileştirme yapmasını beklerdim. Ben çok nemsiz kaldığında cildim kullanıyorum. Yani sürekli kullanmadım. Ee, belki sürekli kullansam bir etki görmüyorum ama ben çok sanmıyorum. Çünkü göz altında e, bunu yirmi dakika ve otuz dakika kullanmanızı öneriyor. Göz altında o kadar kullandığım zaman benim göz altlarımı yakıyor arkadaşlar. Ee, başlarda çok memnun olmuştum ama şundan dolayı memnun olduğumu anladım. İçinde parıltılar olduğu için o parıltılar cildinize aydınlık veriyor ve ben o beni <laughs> biraz kandırdı gibi bir şey oldu galiba. Bir daha alır mıyım? Hayır, almam yani, onu söyleyebilirim. O yüzden bunu da böyle istenmeyen bölgelere <laughs> koyuyoruz. Aslında bu bunları hızlı geçeceğim çünkü önceki storylerimde söylemiştim. Bu e, Shawabi, Shawabi sanırım Whitening Anti-Wrinkle C ampulü arkadaşlar. Bundan çok memnun kaldım ben. E, gerçekten lekeleri e, yavaşça yok ediyor. E, onu söyleyebilirim. Yazın kullanmak çok çok iyi değildir bu tarz kremleri. Ama e, şimdi Eylül ayı olduğu için kullanmaya tekrardan başladım. Yazın biraz ara vermiştim. Çünkü yazın güneşe maruz kaldığımız için e, mutlaka lekeler yine oluşabiliyor. Çünkü ben çilli bir yüze sahip olduğumdan dolayı bende daha fazla leke oluşuyor. E, o yüzden şimdi yazın biraz ara vermiştim. Zaten yarısından, evet yarısından daha aza inmiş durumda. Bir daha kesinlikle alacağım. Çok hoşuma giden bir ürün oldu. Gerçekten lekeleri küçültüyor. Yani zamanla küçülttüğünüzü görüyorsunuz. Göz göre göre görüyorsunuz yani. Çok beğendim. Şunu da söyleyeyim. Mizon'un arkadaşlar Snail Repair Eye Cream'i. Ee, bunu kullanıyorum ama Şimdi bak yanıma getirmeyi unutmuşum. Arkadaşlar Mizo'nun bir tane de mor olanı var. Onda kolajen içerikli bir ürün. Ee, ben bunu aldım. Bunu hatta şöyle göstereyim. Ya biraz hızlı konuşmaya çalışıyorum. Çok uzun oldu video. Bayağı bir bitirdim. Bundan memnun kaldım. E, çünkü göz altlarımda bir kabarma, işte su toplama gibi küçük küçük şeyler çıkartmadı. Yani bu demek oluyor ki demek ki göz kreminin yapısı benim göz altım o yapıyı kaldırabiliyor. Fakat ben bunun kolajen olanısını aldım bir de. Küçük bir tüptü arkadaşlar. İçeride şimdi getiremeyeceğim. E, mor bir ürün hatta. Şimdi arkadaşlar o ürün e, benim gözümün altında böyle parça parça bir iki tane şey yaptı. Yağ bezesi gibi bir şey oluşturdu. Demek ki gözümün altı yapısını kaldırmayan bir cinste bir ürün. Onu almayı bir daha planlamıyorum. Bundan memnun kaldım. E, bu tabii ki de Snail, bunun da amacı tamamıyla benim yaşımdaki insanların e, göz altı ve çevresindeki morlukları, işte e, ince çizgileri gidermeye yarıyor. E, bu arada kararma ve morluklarda çok çok işime yaradı bu. E, çok hoşuma gitti. Bunu beğendim. Bundan bir daha yine alırım yani. Ama mor olanını e, şu özelliğini beğendim. Silikon içerikli olduğu için göz yani göz makyajının altına çok güzel olur. Çünkü silikon etkisinde olduğu için böyle biraz botokslu gibi gösteriyor. O hoşuma gitti ama yapısını beğenmedim arkadaşlar. Onu bir daha almayacağım. Normal Hada Labo Tokyo, bunu daha önce konuşmuştum. Bunu tamamen standart bir nemlendirici olarak alıyorum arkadaşlar. Memnunum. Yani ama ben yeni ürünler sevdiğim için başka bir ürün deneyeceğim bu bittikten sonra. Aklımda bir iki tane ürün var. O ürünlerle nemlendiriciye yine devam edeceğim. Standart bir nemlendirici. Jel kıvamında arkadaşlar. E, jel kıvamında olduğu için hassas ve işte biraz daha kuruya yakın olan ciltler e, çok güzel, e, yani rahatça kullanabiliyor. Çünkü em-, emilimi çok iyi yani. E, bu da kötü değil. Yani fiyat skalasına göre bence çok iyi bir ürün. Bunu söyleyebilirim. Arkadaşlar şu ürün Mara Mara sakın almayın. Yani Mara kolay manikür falan yani sadece e, ilk anda görsel bir e, zenginlik katıyor. Kuruduktan sonra akşam olduğunda tekrar suya girdiği zaman parmaklarınız bir bakıyorsun ki aslında hiçbiri hiçbir işe yaramamış. E, o yüzden almayın, onu söyleyebilirim. Ve bir tane biten ürünüm, eh, artık bitsin yani. Bir yıldan beri kullanıyorum. Ee, arındırıcı yüz maskesi Himalaya The Body Shop'ın.
Hayat kurtarıcı bir kil maskesi bu arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? Bugün inanılmaz böyle kötü bir gününüzdesiniz. Cildiniz çok yorgun gözüküyor. Çok böyle ya bitkin bir yüz görünüyor diyelim. Parlaklık yok, canlılık gitmiş, her şey gitmiş. Akşam arkadaşlarınız sizi bir yere çağırıyor. Belki de hiç gitmek istemiyorsunuz çünkü kötü gözüktüğünüz için. Arkadaşlar bunu bir yapıyorsunuz. Baştan yaratılmış, yaratılmış gibi oluyorsunuz. Bence hani böyle e, el altında bulunması gereken ürünlerden bir tanesi. İnanılmaz memnun kaldım. Benim bitti. E, indirimi takip ediyorum. Yakaladığım an hemen kapacağım. Gerçekten çok iyi bir kil maskesi arkadaşlar. The Body Shop'ın bu ürünü de öneriyorum. Çok fazla konuştum. Toplam yirmi sekiz dakika olmuş. Umarım bu ürünler size e, biraz e, fayda sağlar. Ve eğer ki sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Ben oradan cevaplamaya çalışayım size. E, beğendiğim, beğenmediğim ürünleri söyledim. Sizin de bu tarz ürünlerde bir arayışınız varsa benim beğendiğim ürünlere yoğunlaşabilirsiniz. Ben Kore cilt bakım ürünlerine sonsuz güveniyorum. Ee, gerçekten adamlar bu işi biliyor ve daha çok böyle meyve ve bitki üzerine ürünler yaptığı için de gerçekten çok başarılılar. Ee, o yüzden benim bu söylediğim ürünlere bir bakmanızı öneririm. Ben açıklamalara ürünleri ekleyeceğim. Ee, oradan inceleyebilirsiniz. Ama bir sorunuz varsa da mutlaka yorumlar kısmında yazın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki YouTube videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.